Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan yeni bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ama bu seferki oynayacağımız korku oyunu daha nasıl diyeyim, daha iyi bir korku oyunu olacak. Yani seyir zevki yüksek bir korku oyunu olacak. Hani bunu insanlar sevdi, beğenmiş, sevmiş, beğenmiş. Biz de oynayacağız. Hani benden bunlar kaçmıyor biliyorsunuz, yine tekrardan söylüyorum. New Adventure diyoruz ve başlıyoruz sayın izleyiciler. Hadi bakalım nasıl olacak. Göreceğiz. Act Zero. Yani sahne 0. Sıfırıncı sahne gibi bir şey galiba. Evet. Evet, çizgi film izliyoruz şu an galiba. Yani oyuncağımızı falan elimize almışız, bir şeyler yapıyoruz. Evet, şu an gece karanlıkta uyandık galiba. Oy, oğlum gök gürültüsü bu ne lan?
Yarrak!
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağız.
Oo, 277 tane insan kaybolmuş Rodnik Entertainment'ta arkadaşlar. Kayıp insanları bulursam 10.000 dolar. Oha. Kayıp insanları bulursak 10.000 dolar. Ebesinin namı kanka yani. Ben olsam giderdim. Cidden giderdim bu arada. Ha, ucunda ölüm dahi olsa giderim yani. Ne var? Bu kim? Şu an galiba bu kız arkadaşımız bizim. Kız arkadaşımızla yazışıyoruz. Rodnik alanı ile ilgili olan şeyi duydun mu diyor hani. Onunla ilgili. Rodnik'le ilgili olanları duydun mu? Bu daha doğru. Hadi be karı, hızlı yaz ya. O hep tüm kızlar aynı abi. Hepsi yavaş ya. Yani actually. Tamam. İşte oraya gidip onları bulmak istiyorum dedim. Gidip onları bulmak istiyorum. Oraya gitmem gerekiyor dedim. You are kidding, right? Why? Şimdi ben kendim olarak oynuyorum. Hani kesinlikle mantık yürütmüyorum. Hani ben olsam ne derdim gibisinden. Açıkçası ben sevgilimi sürüklemezdim buraya. Ben şey derdim. Hani herhalde <laughs> şaka yapıyorum tabii ki yani oraya gidecek kadar aptal değilim derdim. Tamam, beni bu gece yeterince korkuttun. Hani yatağa git yat. Bu ne şimdi? Ya ben niye her seferinde kız arkadaş konusu hep şanssızım ya. Lanet olsun. Bunda da bad ending olduk ya. Sikim böyle işi, try again ya.
A few moments later.
Stüdyoya güvenli bir şekilde ulaş dedi ve ulaştık, başardık. Oyun bayağı detaylı ve biliyor musunuz arkadaşlar, bu oyunu tek bir kişi yapmış. İnanılmaz. Ben bunu öğrendim, şok oldum yani. Düşünsene. Böyle bak. Bak jumpscare yemeyeyim ya. Ananı sikeyim. Ve sahne 1. Sahne 1'e başlıyoruz. Lan ne oluyor? Nereye düşüyorum ben?
La! 20 gidiyorum. La!
Ananı sikeyim, ben nereye düştüm? Ya hayır, kayıp insanları niye polisler bulmuyor da ben buluyorum amına koyayım. Aa, bayıldı. Şu farklı bir yerde uyanırsam harbi zorlarım ya. Yok, aynı yerde uyandık. Hadi kalk oğlum, kalk.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Evet, başlıyoruz. Hey tekrar ben. Oğlum bak vallahi zorlarım ya. Yapmayın şöyle şeyler. Ananı sik. Artık amcık seni. Lan bari ışıklar gitmeyeydi ya. Ne oluyor lan? Niye hareket ediyorsun? Orospu çocuğu sandalye. Sen nasıl hareket ediyorsun lan? Şurada bir şey var. Allah belamı ananı sikeyim. Kanka sen nesin? Çıkış yapıyorum. Ya bir yer bu kadar boktan olabilir mi ya? Nereye gidersen git yarrağı yiyorsun. Bu ne hocam? Film Spring, Management Office, bilmem ne bilmem ne. Yarrağımın başı. Ananı sikeyim, bu ne böyle? Ananı ya. Diyor ki son şansın diyor dönmek için. Seni uyarıyorum dedi. Uyarıyı dinlesek mi? Dinlesek. Jumpscare yeme olasılığım ne kadar şu koridorda? Allah rızası için şuna bakar mısın? Ah! Senin ananı ya, altı üstü bir top alıp siktir olup gideceğim buradan ya. Senin benimle ne zor... Ne oluyor oğlum, bu ne? Oğlum bunlar benim bilinçaltım. Ben sanıyorum bilgisayarın sorunu var. Ananı ya var ya, senin gibi oyunun anasını avradını ben. Oo, bu ne abi ya? Ödüm bokuma karışıyor abi şu an ya. Ananı avradını sikeyim. Bu koridor hiç hayra alamet durmuyor abi. Hayır ya. Abi yarra yeme koridoru burası var ya, bu koridorun ismi bu. Yarra yeme koridoru kardeşim. Buraya giren her türlü jumpscare yiyecek bak.
Kesin arkamda belirecek. Bu kapı böyleyse ananı sikeyim. Hop arkamı döndüm. Oscar ödülünün sahibi Ayhan geliyor, evet. O ne lan? Abi o gelmesin ne olur ya. Yemin ederim o gelmesin ya. Ya gördüm ödüm bokuma karıştı abi, sen gelme. Abi sisli misli alan sikecekler bizi, yemin ediyorum. Instalog jetlerin anasının amı arkadaşlar, alın size. Instalog jetler anasından mı böyleymiş. Bakın git git bitmiyor. Ben bu oyunu bitirmem. Jumpscare yersen bitirmem ben bu oyunu. Anasını abi. Ananı sikeyim. Sen kimsin lan? Sen kim? Derdin ne lan senin benimle orospu çocuğu? Senin benimle derdin ne lan? Ne kodumun evladı.
Serdar böyle vurma. Ne olursun. Serdar her şeyi yaparım. Ne olursun. Serdar ben insan değil misin? Ben sikmiyor oğlum. Tecavüz ediyorum. Lan Serdar yeter yeter yeter. Oğlum kurban olayım. Ya yeter çıkar. Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Anam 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 anam.